Hüseyin Nihalatsız, geri gelen mektup. Ruhun mu ateş, yoksa o gözler mi alevden? Bilmem, bu yanar da ne biçim korla suçtu. Pervane olan, kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin, ondan bu zorla tuştu. Gün senden ışık alsa da, bir renge bürünse. Ay secde edip çehrine, yerlerde sürünse. Her şey silinip kaybolurken nazarımdan, Yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Ey sen ki, külettin beni onmaz yakışınla. Ey sen ki, gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince. Gönlümdeki azgın devir rüzgarlara attım. Gözlerle güneşlemenin zevkini tattım. Gözler ki, birer parçasıdır sende ilahın... Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Uğur şanlı silahınla gönül mülk güzelsin. Sen vuruyorken de, öldürürken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dışı kaplanlı hüzünden. Hasret sana ey yirmi yılın taze baharı. Bassınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez gönülün tapmanın aşkın sesidir bu. Dinmez ebedi özeyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı, görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı bu mahşere döndürse de denizler, tek bendeki volkanı söndürse de denizler, hala yaşıyor ruhuma gizlenerek kabil, imkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil. Sırr etmeye elden seni bir perde olurdum, toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdum. Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En hisli şiirden örülmez bu güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işidir, gözle görülmez bu güzellik.''